Ölünce vücudumuz neden kokar? Vücudumuzda organizmamızın yaşantısını düzenleyen birçok bakteri mevcut. Siz bu bakterilere yaşayacak ortamı sağlarsınız, onlar ise sizin yaşamanıza yardımcı olurlar. Biz buna simbiyotik yaşam diyoruz. Oldukça sevimli görünüyor değil mi? Durun bir dakika. Öldüğünüzde işler tamamen değişti. Artık onları engelleyecek hiçbir şey kalmadı. Vücudunuzdan faydalanmaları gerekiyor. Var güçleriyle üremeye başladılar. Ürediklerinde kendi metabolizmalarından dışarıya gazlar gönderdiler. İşte ölülerden gelen pis koku bu yüzden ortaya çıkar. Esas katillerimiz içimizde yaşıyor. Umarım onlara iyi davranırsınız. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Teşekkürler. Allah herkese hayırlı ömür, hayırlı ölüm versin.